Üretimin durmaması gerekiyor. Özellikle pandemi süreci bize bir kez daha gösterdi ki gıda arzı güvenliği açısından tarımın desteklenmesi son derece kritik memleketimiz açısından, insanımız açısından. Üretimin devamı için, çiftçilerin desteklenmesi için belediye olarak ne yapabiliriz dediğimizde daha önce yapmış olduğumuz desteklere, tohum desteği, sera desteği vesaire gibi desteklere, gübre desteğini o dönemde biliyorsunuz pandemi nedeniyle ve petrol fiyatlarındaki, petrol ürünlerindeki artışlar nedeniyle ciddi gübre fiyatı artışları söz konusu oldu. O süreçte çiftçimizi desteklemek için bir gübre desteği süreci başlattık. Yine petrol fiyatlarındaki artışların mazota yansıması, bunun telafisi için de mazot desteği sürecini başlattık. Önemli olan çiftçimizin ayakta durmasıydı. Onlara bir can suyu verilmesiydi. Yine diğer açıdan baktığımızda üretimin daha rasyonel bir zemine taşınması, o devamlılık sağlanırken çiftçimizin de sadece ayakta duracak kadar değil, sürdürülebilir bir tarım yapacak kadar desteklenmesi düşünülmüştü. Orada da ürünlerin seçimi, yapılan tarım faaliyetinin daha rasyonelize edilmesi gibi bir yaklaşım da benimsendi. Mesela tıbbi aromatik bitkiler konusunda bir çalışma yapıldı. Oradaki ana mantık tam da bu bahsettiğim mantığa oturuyor. Şöyle ki dekar başına elde edilecek katma değerin daha yüksek olduğu ürünleri yetiştirmelerini sağlarsak daha fazla kazanç sağlarlar. Ama sadece o ürünleri yetiştirmekle kalmamak gerekiyor. Mesela bir sonraki safhasında aromatik bitkilerin yağını çıkarma gibi bir süreç oluşturursak orada katma değer daha da fazla artıyordu. Tabii biz orada bir tane distilasyon tesisi, bir tane ekstraksiyon tesisi kurma çalışmalarını başlattık. Tıbbi aromatik bitkilerin yağını çıkarttığımızda normal bir üründe 1 lira olan kilogram başına katma değer 18 liraya kadar yükselebiliyor. Orada yeni bir model geliştirdik ve o modelde satın alma garantisi verdik çiftçilerimize ve satın alma garantisiyle birlikte o tıbbi aromatik bitkilerin ekim sürecini desteklettik. Böyle olunca da başka daha rasyonel bir üretim süreci ortaya çıkmış oldu.
Teşekkür ederim.
Evet.
Başkanım, topraksız seralarda en büyük problem kokopit.
Buyurun, tadına bakabilirsiniz efendim.
Hindistan'dan geliyor bu.
Evet.
Bir sene girmesin, bütün seralar üretim durur.
Bunda ilaç oluyor mu?
Çünkü
İyi tarım yapılıyor efendim. İyi tarıma da uyur.
Abi şöyle bir noktadan sonra çekince.